Hayır. Diğer soyunda kısamam. Bu da yaza kadar. Hemen değil. Burada iş yapıyor.
Ama gel buraya bir gel yanıma. Yanıma gel.
Gelemem. Gelemem.
Anneannen kızar bize bak. Oyun hamurlarıyla burada oynayamayız.
Anne.
Sen nasıl alacaksın kardeşinin odasından hamurları?
İşte dayıda.
Gizlice alacaksın. Nasıl gireceksin odaya?
Anne baba zaten sanmıyorum.
Hayır Agah gel buraya.
Madam. Sessiz sessiz ol.
Nasıl aldın onları?
Düştü düştü benim söylediğimi. Umarı düştü düştü. Anneannemden diğer soruna gitti sonradan. Ondan sattığından yani.
Anneannenden saklanarak mı oynayacağız?
Hı hı.
Gizli gizli.
Yani bu mu? Yani bu mu? Bu mu yani diğer soruna.
Diğer salona mı gideceğiz?
Hı? Hayatı üstten basıyoruz dayı.
<laughs>
Ateşlerde görmüyorsun bu.
Ama Agah'cığım, şimdi o kısım birazcık serin anneciğim. Sabah ya daha çok erken.
Allah.
Agah gizli gizli oyun hamurlarını alıp geldin demek ki. Agah.
Ben burada oynuyorum o zaman.
Ben bilmiyorum. Anneannenden izin iste burada oynamak için. Tamam.
Ben biliyorum. Burada oynuyorum.
Bence anneannem burada oynamana kızabilir. Hava ısınsın birazcık daha balkonda oynayalım.
Ben de pijama.
Agah hamurlarını gizli gizli almış. Oynamaya çalışıyor şu anda. Bakayım neler aldın. Şekillerini de almış.
Kedilerim zaten o şey dedim içindeydi. Ben şimdi oyunlarımı açacağım.
Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Agah sabah sabah görüyorsunuz. Oyun peşinde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sevgiyle kalın.
Size şimdi oyunlarımı Açtığımı göstereceğim.
Hamurlarını açtığını gösterecekmiş.
Onlar gerçek oluyor.
Kapatma yani anneciğim diyor.
Onlar gerçek oluyor. Onlar gerçek oluyor.
Onlar gerçek hamurlarmış. Kaç tane hamur aldın oradan?
Anne dur dur.
Hı.
Bunu açmadım da.
Tamam. Çok erken saatler şu an arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Açtın mı?
Beyaz da. Beyaz var.
Beyaz. Evet, beyaz hamur var.
Aynı boyutlar gibi. O bayrağın düşüm. Anne, o bayrağın dumun yetime besliyor.
Evet, beyaz ikisi de değil mi?
Ama var. Ama ben de babamı çok. Ben de babamı bu büyük. Onun babası sana. Ben de yedi geçiyorum.
Pembe rengi gösteriyor arkadaşlar Agah.
Ben de yedi ayak.
Agah'cığım, ne yapıyorsun? Hamurlardan yemek mi pişireceksin?
Oyun. Beyaz hamurdan yemek pişiriyorum anne. Anne, beyaz hamurdan yemek pişiriyorum.
Hı.
Tut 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 pişti.
Ne çabuk pişti. Bakayım ne pişirdin?
Bak. Yemek kızartma.
Kızım.
Kızartma.
Eline sağlık.
Ye.
Yedim.
Şimdi bunu beyaz hamurun yanına götürdüm.
Ne yapıyorsun? Sabah sabah oyun peşinde Agah. Düştü tencerenin kapağı. Ne yapıyorsun oğlum?